1, 2, 3, 4, 5. Seri yapalım. Yorma kendini. Çabuk. Aparkat. Evet. Üçüncü aparkat. Evet. Hop. Savunma. Evet, elini tek.
Bence bu yeter.
İyi değil mi? Yağmur, torbaya geç şuraya.
İşte arkada Hikmet olsa.
Hikmet'i de alalım ya.
Hikmet de biri yapsın hocam.
Merhabalar, ben Fatih Töme. 1969 Kayseri doğumluyum. 1982 yılında başlamış olduğum sporculuk hayatıma 1995 yılında ara verdikten sonra antrenör olarak devam ediyoruz. Burada yaklaşık 14 yıldır bu spor merkezinde, Kocasinan Belediyesi Spor Merkezi'nde yaptığımız faaliyetlerde farklı kültürlerden gelen çocuklarımızın burada birleşerek fiziksel ve mental anlamda gelişimlerini takip etmek, bu çocuklarımızı sporla beraber milli, manevi, ahlaki değerlere sahip çıkan gençlerimiz olarak yetiştirmek en büyük vazifelerimizden biri olarak diye görüyoruz. Bizim amacımız burada sporcularımızın aynı zamanda Türkiye şampiyonlarında derece yaptıktan sonra milli takımlarımızda görev yapması, uluslararası arenalarda ülkemizi temsil etmeleri, çocuklarımızın ve gençlerimizin ahlaki değerlere sahip çıkmaları, değerlerini kaybetmemeleri yönünde gayret sarf ediyoruz. Bu amaçla da başarıya ulaştığımızı da düşünüyorum. İnşallah daha çok gençlerimizi ve çocuklarımızı spor merkezimize bekliyoruz. Hikmet Gül Türkmen yaklaşık 5 yıldır yanımızda, babası eski takım arkadaşımız, sporculukla beraber getirdi bize, teslim etti. Baktık biz Hikmet'te bir yetenek var. Bu yeteneği niçin değerlendirmeyelim, ülkemiz adına niçin hizmet etmesin diye düşündük. Sonra yaptığımız çalışmalarda 2019-2020 yılında Hikmet iki kez üst üste Türkiye şampiyonu oldu. Arkasından Gürcistan'da yapılan Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa beşincisi oldu. Ama Hikmet artık bu işi sevdi ve o kadar hırslandı ki Avrupa beşinciliği buna biraz hüzün getirdi. Hikmet'in hedefi şimdi önümüzdeki yıllarda inşallah daha büyük yaş kategorilerinde Avrupa, dünyada ve Busenaz ablaları gibi olimpiyatlarda ülkemizi temsil edip başarıya ulaşmak olacak inşallah. Biz de o yönde çocuklarımızın gelişimi açısından destek sağlamaya çalışıyoruz.
Ben Hikmet Gül Türkmen, yaklaşık 4-5 yıldır bu sporu yapıyorum. Babam sayesinde başladım. Aslında basketbola 16. Basketbola gidecektim. Basketbola bir gün gittim. Dedim yok, benim şeyim değil. Babam dedi ki sen dövüşmeyi seviyorsun. O kadar erkeklerle kavga ediyordum hep böyle dışarıda, sokakta. Babam beni aldı getirdi Fatih Hoca'nın yanına. Boksa başlattı. Sonra bir baktım kendimi ringlerde buldum. 2019 ve 2020'de üst üste Türkiye şampiyonu oldum. Gürcistan Tiflis'e Avrupa Şampiyonası'na gittim. Orada 5. oldum. Olimpiyat şampiyonluğunda hani böyle ne bileyim derece alıp böyle bayrağımızı dalgalandırıp İstiklal Marşımızı okutturmak. Sabah kalkıyorum 6'da, okuluma gidiyorum. Okuldan çıkıyorum direkt antrenmana. Antrenmanda biraz vakit geçiriyorum. Hani antrenmanımı yapıyorum. Ondan sonra evime gidiyorum. Ben ilk bir zamanlar kendime güvenmiyordum. Sonra bir baktım bence yapar ya. Çünkü bütün kadınlar yapamayacağı hiçbir şey yok. Biz kadınlar her şeyi başarırız. Bütün genç kızlarımız istediği her şeyi başarabilir. Güvenilir böyle spor merkezlerine bütün genç kızlarımızı davet ediyoruz. Biz Türk kadınıyız ve her şeyi başarabiliriz.
Ben İsmail Türkmen, Hikmet Gül Türkmen'in babasıyım. Kızım, dedim ki bir gün çocuğuma, kızım boks yapar mısın? Yaparım dedi. Ben de önceden yaptıydım zaten. Öğlene teşvik oldu, başladı, başarılı oldu çok şükür. Öyle devam edip gidiyoruz. İnşallah şampiyon olup gelecek. Bu spor sadece erkek sporu değil, bayanlar da yapabilir. Bayanlar için de uygun. Çekinmesinler. Bütün kız çocuklarımız da buraya gelsinler. Güzel bir şey yani. Kızımla gurur duyuyorum. İnşallah daha büyük başarılar elde edip gelecek.
Ben Hikmet Gül'ün annesiyim. İsmim Hanife Türkmen. Kızımın başarılı olması için babası ve ben peşindeyim, arasındayım. Daha yüksek illere gelmesini çok istiyorum. Tabii ki her şeyi hani her bir annenin gurur duyduğu kadarıyla da ben de çocuğumla gurur duyuyorum. Daima mutlu, huzurlu olmasını istiyorum.
Bu işte de başarılı olmasını istiyorum. Öncelikle Allah'ın takdiriyle hocasının sayesinde benim kızım yükseklere gelirse ne mutlu bana. Gurur duyuyorum ben çocuğumla. Hikmeti, Allah'ın hikmeti. Daha gerçeğini sormak gerekirse kızım benim ismim. Eşim benim adımı koydu. Bir evde iki Hikmet var. Ama Gül'ün ablasından aldı, Hikmet'ini benden aldı. Şükürler olsun, ben kızımla çok güzel gurur duyuyorum. Mutlu, güzel yerlere geleceğine eminim. Takdir ediyorum kızımı. İnşallah daha daha güzel yüksek illere gelirse daha benim için, Türkiye'miz için daha güzel bir güzel evlat olursa gurur duyarım. Gerçekten de çocukken okula gittiğinde öğretmenleri başarılı olduğunu biliyordu. Ama bu şey baba mesleği olduğu için, babamız da tabii hocamızın arkadaşı olduğu için kızım istedi. Allah da devam ettirdi. Yürüdü. Kulum dedi, yürüttürdü. İnşallah daha daha yüksek illere gelmesini istiyorum. Çocukken çok hareketliydi. Ablaları çok seviyordu. Nasıl diyeyim ben seni? 3, 4 kızım var. İkisi yurt dışında, biri Isparta'da. Ablaları benim kızımla. Ben ne kadar gurur duyuyorsam ablaları da o kadar gurur duyuyor. Yurt dışına bekliyor. İnşallah Allah'ın izniyle bu maçı da alırsa yurt dışına gidecek Allah nasip ederse.
Hop. Savunma. Evet. Pardon. Hop.
Hocam yağmur biraz eksik oldu değil mi?
Savunma. Hayır, iki. Evet. Hop. Sol sağ direkt sol kapı. Sol kapı. Sağ direkt sol kroşe. Sol direkt sağ direkt. Evet.